Evet arkadaşlar, biraz oynamıştım. Tamam mı arkadaşlar, video çekeyim dedim. Biraz oynadım arkadaşlar. Oynadım biraz. O yüzden biraz oynadım arkadaşlar. O yüzden böyle 1-0'dı. Ben de 2-0'a getirdim. Arkadaşlar, videom hepiniz hoş geldiniz. Bugün FC Mobile oynayacağız. FC Mobile. Oh, hepiniz hoş geldiniz. Schneider. Nunez. Ah be. Benim karakterim Beşiktaş arkadaşlar. Eren yazarsanız çıkar arkadaşlar. Benim ismim FC Mobile'da Eren. Rafa Silva göreceksiniz orta sahada bir tane. Bir tane de Schneider göreceksiniz. Bir tane de Beckham göreceksiniz. O benim işte. Bir tane de 101'lik kaleci olacak arkadaşlar. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Burada videom 3000 izlenmiş. Çok tebrik ederim hepinizi. 3000 beğeni almış ve bu sayede 28 abone oldum. Çok tebrik ederim arkadaşlar. Hepiniz ayrı ayrı gurur duyuyorum. Çok seviliyorsunuz. Beni sevindirdiniz. Sağ olun. İnşallah yerinde 30 olurum. Amin. Arkadaşlar. Bu sizin sayenizde oluyor. Amin. Videoyu izleyip abone olmayı sakın ama beğeni atmayı unutmayın, tamam mı? Şimdiden size onu tavsiye ederim. Sakın bunu unutmayın. Özellikle hepinize söylüyorum. Bu benim için gurur duydum. Yani 28 abone duyunca gurur duydum. 26 beğeni de görünce gurur duydum sizlerle arkadaşlar. Çok tebrik ederim sizi. Ayrı ayrı tebrik ederim. Sizler gurur duyuyorum. Umarım bu maçı da kazanırız. İzniyle, Allah'ın izniyle bu maçı da kazanırız.
Yani inşallah bu video bayağı bir beğeni alır ya da izlersiniz, yani görüntüleme diyecektim, izlersiniz. Bayağı görüntüleme almış geçenki videom. 2 gün önce bir video atmıştım arkadaşlar. Çok tebrik ederim. Hepinize. 3000 görüntüleme almış. 2 gün önce video atmıştım YouTube'a. Umarım izlemişsinizdir. Beni görenler tebrik ederim. İnşallah beni bulabiliyorsunuzdur. Ve gol Sneijder. Galatasaraylılar da buradan gol arkadaşlar, Sneijder. Ben şu an Beşiktaşlıyım ama Sneijder. Tebrik ederim. Galatasaraylılar Sneijder de tebrik ederim. Galatasaraylılar burada olabilir ama Fenerbahçeliler ya da Trabzonlular olmasın. Sadece Fenerbahçe, Galatasaray olabilir. Bir de Beşiktaş. Tamam mı arkadaşlar? Sadece bu da Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaraylılar var. Trabzon yok. Üç büyükler bunlar tabii ki de arkadaşlar. Üç büyükler Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. Hepinizi gurur duyuyorum arkadaşlar. Meta. Meta. Matate'ymiş ismi, Matata. Matata. <laughs> Rafa Silva. Bu takımda Rafa Silva bile var arkadaşlar. 102 genim arkadaşlar ben. Bu arada söyleyeyim size. Beni bulabilirsiniz. İstek atabilirsiniz. İstek atmayı bilmiyor musunuz? İstek atma görürsünüz. İşte ben istek atıp oynayabiliriz arkadaşlar sizlerle birlikte. Takipçilerimle beraber oynayabiliriz. Ama ilk isimlerinizi yazın ya da ben size ismini söyleyeceğim aslında. Eren arkadaşlar ismim. Eren yazarsanız çıkıyor.
Biliyorsanız tabii yani. Türklere soruyorum arkadaşlar. FC Mobile'ı biliyorsanızdır tabii. Bazılarınız ama. Bazılarınız e-futbolcu değil mi? E-futbol. Ben de e-futbol oynuyordum ama şifre sorunca ben e-futbolu bıraktım arkadaşlar. FC Mobile oynamaya karar verdim. Maalesef böyle. Ama bu da iyi arkadaşlar. Sağ olun. Diyenlerin eline sağlık. Ben bu takımın neyi seçeyim arkadaşlar? Bu takımdan neyi seçeyim? Söyleyeyim bakayım. Hangi takımı seçeyim? Galatasaray değil, Fenerbahçe değil. İstediğinizi seçebilirim arkadaşlar. Hiçbir gerek yok. Benim emeğimle karşı karşıya karşımızdasınız. Ben bu şeyden çıkacağım. Amacım şeyi almaktı. Acaba bundan ne çıkar? Oo, 98'lik genlik oyuncu çıkıyormuş. O zaman bunu oynayacağız. Bundan sonra gerisini istemiyorum arkadaşlar. Umarım alırım bu maçı. Aa, bu da yüzlüymüş ya. Yenebilir miyim acaba? Hadi arkadaşlar şu beğeni atın arkadaşlar. Gücünüzle bu adamı yenelim. Yüzlüymüş. Gücünüzle bu adamı yenelim. Hadi göreyim. Görelim sizi. Görelim. Kurtarışımı yaptım. Rafa. Rafa Silva Meta'ya pas verdi. O ismi, bunun ismi gerçekten Meta herhalde, bilmiyorum ama. Çok garip bir isim. Ben Meta diye kaydettim. O yüzden öyle diyorum. Kendi ağzımda Meta olarak kaydettim. Gerçekten onun ismi öyle mi? Meta. Meta'yı bilenler biliyor mu? Oh my god. Oh. Sizin sayenizde arkadaşlar. Boş kaleye atamadı. Oh. Bunların defansları çok fazla arkadaşlar. Alamayacağım gibi duruyor. Tam emin değilim ama.
İlk yarı bitecek daha arkadaşlar. Bak bak ya. İkinci yarıyı belki saplayabilirim arkadaşlar. Evet. İkinci yarıya gel. Gel bakalım. İster Real Madrid deyin, ister Barcelona deyin arkadaşlar. İstediğiniz takımın ismini söyleyin. Ben buradan şey yaparım arkadaşlar. Azerbaycanlılar için Karabağ'ı bile seçebilirim arkadaşlar. Azerbaycanlılardan buradan selamlar. Salamlar aslında, salamlar. Herhalde 1-0 bitecek ya, baksana. Ama bunun karşısında tam emin değilim 1-0 yeneceğimize. Ben atabilirim de bilmiyorum ama. Şu an atamadık bile. Sizin sayenizde atacağım. Sizler için atacağım bu golü. Alın sizler için arkadaşlar. Sizin için yenebilirim inşallah bu adamı. Penaltı ya. Fol yaptık. Nereye atacak acaba? 105'li mi? Oha be. Yenildik arkadaşlar. Şimdiden belli.
Evet. Gene aynı adam attı. Biliyorum yenemeyeceğim. Çık. Çıkacağım. Yenemeyeceğim zaten belli. Böyle. 5000 lira gelmiş. Alalım. Çünkü arkadaşlar süre bitiyor. 15'ten sonrasını çekmiyor. O yüzden sizler için bir tane oyuncu açacağım. Hangisinden açayım? Bu kırmızı olandan açmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi gücünüzü gösterin. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim deyin hepiniz. 1, 2, 3 bastım. İspanya güzel. Süper. Ya bu ne? Oo, 94'lü güzel. 94'lü diyorum pardon, 104. Şunu oradan alalım. Çok mantıklı. Bunu da 100 yapabiliriz. Evet bakın. Bunu alabilirim ya bunu alabilirim. Bunu alalım. Yerine de bunu koyarız da düştü. 102 olur. Şunların güçlerini arttıralım. Bari. Anca 8. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Emeklerim karşısında bay bay. Öptüm sizi. Bay bay.